Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda değerli bir hacı amcamız var. Hacım hoş geldin.
Sağ olasın abi.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun.
Allah sağlık, sıhhat versin.
Hamdolsun.
Ekranda görüyorsun kendini.
Görüyorum hacı abi.
Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun değil mi?
Tamam. Tamam. Yayını izliyorum hacı abi.
İzliyorsun.
Ha.
Ee, izleyiciler açısından memleket neresi?
Memleket Sivas hacı abi.
Sivas'ın neresi?
Hafikliyim.
Siva, Sivas Hafif.
Hafik köyünde. He, Hafik.
Selamlar gönderiyor Sivas. İsim soyisim Hasan Zıba.
Aleykümselam. Hasan Zıba hacı abi. Zıba. Evet.
Soyisim Zıba.
He, Zıba.
Ne bu? Ne anlamı ne yani?
Ya o dedelerimiz Tiflis'ten gelmiş.
Hı.
Oradan sonra onların kendilerine göre bir aşiretmiş. Esas e, Tilifoğlu diyorlar. Bunu da Zıba istemişler. Orada bir amcaları varmış. Onların soy ismini istemişler. Öyle Türkiye Cumhuriyeti bu soy ismi bize vermiş.
Ha, öyle devam ediyor.
Öyle devam ediyor.
Yaş kaç?
Yaşım yetmiş.
yetmiş. Allah sağlık versin.
yetmiş yaşında.
Nerede doğdun hacı?
bin dokuz yüz elli yedide Afyon Dişkapı köyünde dünyaya geldim. Sivas'a bağlı.
Sivas. Kaç yılında İstanbul'a geldin?
altmış dokuzda geldim.
altmış dokuz. Ben üç yaşındaydım o zaman.
altmış dokuzda geldim.
Ee, maşallah. Kaç çocuk var?
Beş çocuğum var.
Kız erkek?
Bir tane kızım var, dört tane oğlumu değer, bir de hafız oğlum var.
Maşallah, maşallah. Allah bahtlarını açık etsin.
Dört, dört lisan konuşuyor.
Bekar var mı?
Bekar yok.
Bekar. Hepsi evli. Kaç, kaç torun var?
Evet. E, altı yedi tane torunum var.
Yedi tane. <clears throat> Şimdi gençler fazla çocuk yapmıyor.
Etmiyor acaba. Şimdi neden? Bir geçim sıkıntısı var ama şöyle bir şey var. Allah yarattığı insanları göğü demir ise, yeri de bakır ise bu yarattığı canlı rızık verecek. Ama şimdi bir rızık şüphesi var. Onun için kimse evlen, evlendiği zaman çocuk yapmıyor. İnşallah olacak.
İnşallah. Hanım nereli?
Hanım Giresun Keşap'ta.
O Giresun, Sivas'tan Giresun'a mı gittin, e, tanıştın, evlendin?
Yok değil. Üç sefer evlendim. İlk hanımım öldü. Sonra bir daha evlendim.
He.
O da o da bize ret çekti.
Allah rahmet eylesin.
Boşandı. Oradan sonra bir daha evlendim.
Şimdi bir daha evlenmiyor.
Şimdi hanımım da Giresun'da.
Al, ha Giresun. <clears throat> Allah e, mutlu etsin. E, hanım öldüğü zaman da zor.
Hanım ölünce kolumuzun birisi kırıldı.
Aynen ha, bu karşıdaki Amir Bey Salih Bey de bu da e, hanımı rahmetli olmuştu.
Daha da tutamadık. Allah rahmet eylesin.
Mecbur. Yani elli tane çocuğun olsun ama hanım evde olmadığı zaman
elli çocuğun olsun ama bir hanım olmasa hiçbiri onun yerini tutmaz. Çocuklar pasa.
aynen, aynen. Hacım e, bu yaşa kadar ne işle uğraştın?
Vallahi Hacı abi ilk e, yaylada bir arsa almıştım.
Ne?
Babam köyden gelmişti bir gün. Dedi ki ile ben bu arsayı satacağım dedi.
Ben de oradan Edirne Kapı'dan çöp arabasına bindim. Haplere geldim. Şurada Köse'nin oradan bir arabaya bindim, bir taksiye. Dedi ki oğlum nereye gidiyorsun? Dedim bir tane arsam var, onu satacağım dedim. Oğlum deli misin sen, niye satıyorsun? Bu arsa sana lazım. Sen bir daha bu arsayı alamazsın. Köye git, işçilik yap. Satacağım, satacağım. Ben satacağım dedim. Hemen adam el freni çekti. Eline bir sopa aldı. Beni kovalamaya başladı. Utanmadı. Ben o vaziyette arsayı satmadım. Geldim yaylaya yerleştim.
E,
Adamdan Allah razı olsun. Rizeliydi. Kömür ocağına gidiyordu. Babası anası cennete gitsin.
Allah razı olsun. Hacım kaç kardeşsiniz?
Biz e, üç kardeşiz.
Hepiniz sağ.
Hepimiz sağ. Bir kız kardeşim var, Allah bağışlasın.
Öyle.
Bir de erkek kardeşim var.
Allah sağlık versin.
Hepsi bağışlasın.
Anne baba rahmetli değil mi?
Annem babam rahmetli.
Evet.
Babam şehit, annem de şehit. Allah rahmet eylesin.
Allah mekanı cennet etsin.
Hepimize.
Hayat nasıl geçiyor? Yani e, eskiye döndüğün zaman, geriye döndüğün zaman ne gibi yokluklar çektin?
Ay abi şimdi bolluk var.
E, şimdiki, evet.
Bolluk var. Her şey güzel olacak inşallah. Daha da bolluk olacak. Allah yerin altında ekmeğin ham maddesi var. Onu çıkartacak. Rızık kimsenin şüphesi olmasın. Evlensin, çoğalsın.
Evet. Buradan bir sürü tanıdık eş dostum var. E, sizi e, tanıyan akraba, eş dostlar, sevdiklerine son olarak e, Miraç T V yayın aracılığımızda ne söylemek istersin burada?
Vallahi Dışkapı köyündeki akrabalarımıza, Kamış köyündeki akrabalarımızın tamamına selam söylüyorum. Bütün ümmeti Muhammed'e selam söylüyorum. Bayramlarının, oruçlarının kabulü, bayramlarına güzel olmasını istiyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Sivaslı Hacı kim?
Hasan, Hasan Zıba. Hacı değilim Hacı abi. Yalnız
Olsun. O mübarek sakalı bırakmışsın. Ee, Allah e, kal, kalben e, hacısın.
Hacı abi gönlüm.
Evet. Kalben yani niyetin e, niyet.
Hacı abi şimdi hacı, hacılık şöyle bir şey. İnsandan niyet neyse odur. Yani bir adam hacca gitmek hacı olmaz ki.
Evet. Aynen.
Şurada giderken bir köpeğin başını okşasan da yarım ekmek versen ha, hacısın yani.
Aynen dediğin gibi e, inşallah e, nasip olur.
Senin gibi de tok adamı seviyorum. Dükkanın hayırlı olsun, rızkın çok olsun.
Allah razı olsun.
Allah sana bol rızık versin.
Amin. Cüm, cüm, cümlemiz.
Evlatların hayırlı olsun. İşin rast gelsin.
Amin. Cümlemiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil Hacı abi.
Ee, selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir kamera el lazım. Yayına çıkalım. Teşekkürler. Eyvallah.
Haydi.